Yaprakların arasından sızan anlar. Yağmur damlası gibi tane tane bedenime düşen, üzerimdeki yorgunluğu söküp atan duştan yavaşça çıkıyorum. Duşakabini açtığımda az önce aynı suyu paylaştığım sevgilimin bazı damlalarını banyonun mavi seramiğinde bıraktığını görüyorum. Gülümsüyorum. Kenarda banyo kaloriferinin üzerinde duran havluya sarınıyorum. Buğu yapmış aynayı yüzümü görebilecek kadar elimle temizliyorum. Aslında elimle temizlediğim yerlerde iz kalacağını düşünürsek kirletiyorum. Temiz ve kirli kavramının iç içe geçtiği buğulu aynada ellerimle ıslak saçlarımı arkaya doğru tarıyorum. Islaklığın verdiği cesaret, banyodaki buharın getirdiği körlükle kendimi oldukça yakışıklı buluyorum. Şortumu giyip üstümü çıplak bıraktıktan sonra banyodan çıkıyorum. Salon, kayın ve zeytin ağaçlarının yapraklarından sızan akşam güneşiyle doluyor. Güneşin hipnotize eden taneciklerine kapılıp kendimi koyu yeşil koltuğa bırakıyorum. Yüksek tavan ve orman renkleriyle süslü boy camlar ruhuma cennetten huzur rüzgarları getiriyor. Bir süre sonra sevgilimin ayak seslerini duyuyorum. Merdivenlerden yanıma doğru iniyor. Saçında havlusu, altında iç çamaşırı, üzerinde duşun rehavetiyle. Göğsünde duştan kalan son damlacıklar da akşam güneşiyle buharlaşıyor. Gözlerinde kocaman bir gülümsemeyle yanıma geliyor. Daha önce hiç öpüşmemişiz gibi dudaklarını dudaklarıma kilitliyor. Ellerim soğuk belinde birleşiyor. Dudaklarımızı ıslak bir ateş kaplıyor. Cehennem gibi sıcak, cennet gibi ferah. Kapalı gözleri içimi karnavala çeviren bir gülümseyişle açılıyor. Sol omzuna düşen havluyu sağ eliyle tekrar arkaya atıp dudaklarımdan kalkıyor. Ormana açılan camın iki adım önünde maondan yapılmış sehpanın üzerinde duran pikapın yanına gidiyor. Sehpanın altındaki plaklara bakarken gölgesi yanıma uzanıyor. Gölgesinden sonra Iron Wine'ın plağını pikaba yerleştiren sevgilim de bir koltuk eni kadar açık bacaklarımın arasına ıslak bedenini seriyor. Sırtı göğsüme yaslanırken ellerim göğsünün bir karış altında birleşiyor. Başını yarım ay gibi çeviriyor.
Kelebek ömrü gibi kısa bir öpücükle renklendirdikten sonra dudaklarımı, başını omzuma yaslayıp kendisini güneşin mayhoşluğuna bırakıyor. Üzerime uzanmış Camille'in heykeli gibi güzel ve incelikli sevgilimi seyrediyorum. Gözüm masanın üzerinde duran Orhan Veli'ye kaçıyor. Sevgilimi sarsmadan bütün şiirleri alıyorum. Çalan Right for Sky'ın eşliğinde sevgilimle tanıştığımız günün sayfasını açıyorum. Sere serpe çıkıyor karşıma.
Know this house that I called home. Her gentle milk was happy just to flow. Know that her tomcats took their
Uzanıp yatıvermiş sere serpe. Entarisi sıyrılmış hafiften, kolunu kaldırmış, koltuğu görünüyor. Bir eliyle de göğsünü tutmuş. İçinde kötülük yok, biliyorum. Yok, benim de yok ama olmaz ki. Böyle de yatılmaz ki. beş Haziran iki bin yirmi, saat gece yarısı sıfır iki yirmi bir.